Müslüman, İslam'ı öyle sağ ve diri, canlı yaşa ki seni öldürmeye gelen sen de dirilsin. Böyle der Üstad Sezai Karakoç İslam'ın Dirilişinde. Çünkü çağa söyleyecek sözü olan sadece İslam'dır. 1400 yıl önce inen vahiy bugün hala diridir, dirilticidir. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kitap Yusuf Kaplan'ın tavsiye ettiği 100 temel kitap listesinin ilk sırasında bulunuyor. Gözümüzü açalım diye bizlere 1967 yılından seslenmiş Sezai Karakoç. Benim elimde 2022 yılında yayınlanan 50. baskısı var. Kitapla ilgili bir başka önemli ayrıntı ise ilk sayfada belirtilmiş. Bu kitap Nisan 1966'dan Mart 1967'ye kadar Diriliş dergisinde yayınlanan baş yazılardan oluşuyor ve 69 sayfa. Sayfa sayısı sizi aldatmasın. Boş laf kalabalığının aksine her cümle heybenize dolduracağınız bilgilerle dolu. Üzerine düşünmeyi, değerlendirmeler yapmayı gerektiren bir kitap. Eğer okumaya karar verdiyseniz yanınıza muhakkak bir not defteri bulundurmanızı tavsiye ederim. Kitabımız İslam'ın Dirilişi ve İslam'ın Çağrısı ana başlıkları altında 13 alt başlıktan oluşuyor. İslam'ın Dirilişi, yazarın yazdığı üçlemenin ilk kitabıdır. Diğer kitaplarsa Ruhun Dirilişi ve İnsanlığın Dirilişidir. İslam'ın dirilişi ruhun, ruhun dirilişinin de insanlığın dirilişini sağlayacağını söylüyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında İslam ülkelerinin yaşamış olduğu kimlik değişimini, bu değişim sonrası insanların girmiş olduğu boşluğu gözler önüne seriyor. Yazar bu hesaplaşmaya ilk olarak Avrupa'nın, Asya'nın, Afrika'nın ve İslam ülkelerinin durumunu ele alarak başlıyor. Daha sonra dirilişin her şeyden önce düşüncede, inançta, edebiyatta, sanatta ve aksiyonda başlaması gerektiğini belirtiyor. Yalnızca İslam dünyası ile ilgili açıklamalar yok. Kitabın ikinci bölümü olan İslam'ın Çağrısı başta insan kavramı üzerinde duruyor, daha sonra da sırayla Müslümana, Yahudi'ye, Hristiyana, Doğululara ve Afrikalılara ve son olarak din ve Tanrı tanımazlara İslam'ın çağrısında bulunuyor. İnsanda farklı farkındalıklara yol açan, hakiki Müslüman olmanın derdine düşürecek bir eser. Diriliş kelimesiyle adeta özdeşleşen Sezai Karakoç, genel olarak Müslümanları şuurlaşmaya çağırıyor. Bahsedilen aslında İslam'ın kronolojik tarihi değil, bugünkü konumu ve tekrar şahlanışı için yapılması gerekenler. Okurken gayet anlaşılır ve akıcı bir dil kullandığını görebiliyoruz. Düşünce kitabı olduğu ve ilk bölümde tarihi içeriklerin olması bazen ağır gelse de ilerleyen bölümlerde neredeyse yazıların tamamının altını çizmek istiyor insan. Özetleyelim. Okuyacak ya da okumuş olduğunuz bu kitap içerdiği bilgi bakımından hayata, hayatın içine aktarılması ve kalbe yerleştirilmesi gereken bilgiler veriyor.
Ancak şunu da kesin olarak belirtmek gerekir ki bu tarz İslami düşünce kitapları okurken yazılan cümlelerin, geçen kavramların, tercih edilen üslubun asıl anlamını kavrayamayacak okuyucu da kuru bir hamasetten başka bir şey bırakmıyor. Bir diğer konu ise İslam'ın dirilişi nedir? İslam ölü mü ki dirilsin diyebilirsiniz. Buna da açıklık getirelim hemen. Kitapta İslam, Müslümanın eş anlamlısı olarak kullanılmış. İslam ilk gününden bugüne daima diri ve hareketlidir. Sezai Karakoç son 300 yıldır üzerine ölü toprağa serpilmiş İslam toplumlarına bir diriliş manifestosu yazmış adeta. İslam'ın hali hazırda Afrika, Asya ve Avrupa'daki durumundan başlayarak esaslı bir analiz yapmış. İslami dirilişi, düşünce, inanç, sanat ve aksiyonda sağlamanın zaruretini anlatmış. İslam'ın insanlığa yani tüm renklere ve kültürlere çağrısını yinelemiş. Çağrıyı duyanlardan ve çağrıya uyanlardan olmak isteyenlerin mutlak surette okuması gereken bir eser. Müslüman şuurlaş, çileleş ve şuurlaş. Hazreti Hüseyin'in sırf bir dünya günü görmek için şehit olmadığını bil ve şuurlaş. Bizlere böylesine güzel eserler bırakan Üstad Sezai Karakoç'un mekanı cennet olsun. Allah rahmetiyle muamele etsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.